Türkiye İstatistik Kurumu her yıl nüfus artışına ilişkin olarak çalışmalar yapmaktadır arkadaşlar. Bakın buradaki şekilde de 1990 yılından 2013 yılına kadar 0-14 yaş nüfus oranı, 65 yaş ve üzeri nüfus oranına ilişkin olarak bir grafik çizilmiştir arkadaşlar. Yukarıdaki grafiğe göre hangilerine ulaşılabilir? 90-2013 yılları arasında 65 yaş üzeri toplam nüfusa oranı sürekli artmıştır. Şimdi 90 yılından 2013 yılına kadar 65 yaş mavi ile gösterilen bakın 4.3, 5, 7.2, 7.3, 7.5, 7.7, 7.7 sürekli artmıştır ifadesi doğrudur. 1990-2013 yılları arasında 14 yaş altının toplam nüfus oranı sürekli azalmıştır. Evet bakın şurada kırmızı ile ifade edilen de sürekli bir azalma söz konusu, doğru. 1990-2013 yılları arasında nüfus artış hızı azalmıştır. Evet, genç nüfus azaldığı için nüfus artış hızı da azalmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olur.